Gün sonu devam ediyor değerli izleyiciler ve konuğumuz Ali Onur Boztepe, Coinpara Genel Müdürü. Kripto paraları konuşacağız. Hoş geldiniz Onur Bey yayınımıza.
Hoş bulduk.
Evet, şimdi öncelikle şirket üzerinden değerlendirmeyle başlayalım isterseniz. Coinpara'dan bahseder misiniz biraz? Bu oluşumu kurmaktaki amaç neydi? Nasıl bir yol haritası izlendi?
Coinpara 2019 yılında işte kripto para alım satım platformu yatırımı için karar verdi. Coinpara'nın yönetim kadrosu ağırlıklı geleneksel finanstan gelen, bankacılık sektöründe uzun yıllar çalışmış, yatırımcı profilini iyi bilen, onların beklentilerini iyi bilen ve bunlara çözüm sağlamış, her zaman taleplerini karşılamış bir ekipten oluşmakta. Dünyadaki kripto paraya olan akımla ilgili, akımla beraber Coinpara da burada bir yatırım yapma ihtiyacı duydu. Ve bunu finansal, geleneksel finansla birleştirerek doğru hizmetleri vermek için yatırım kararı aldı.
Peki nasıl bir yol haritası izlediniz bu oluşumu kurarken?
Yol haritamız aslında yatırımcıların beklentileri üzerine kuruldu. Bir yatırımcı kripto para borsasına aracılık eden, kripto alımına aracılık eden kripto para borsalarında ne beklenti içine girer diye baktık. Bununla ilgili araştırmalar zaten bir borsanın nasıl olması gerektiğini gayet açık söylüyor. Bunlardan bir tanesi sistem altyapısının güçlü olması, bir tanesi likiditenin sağlanabilmesi, bir tanesi şeffaflık, bir tanesi 7/24 hizmet verebilmesi, bir tanesi 7/24 hizmet verebilmesi ve kullanıcı arayüzünün değerli olması. Aslında bu ve kripto paraların muhafazası çok önemli. Bunların hepsini bir araya getirdik ve yol haritamızı aslında bu doğrultuda yaptık. Neler yapıyor Coinpara bunları sağlamak için? Tabii ki buradaki en önemli şeylerden biri dediğim gibi likidite. Yatırımcı geldiği zaman istediği fiyattan kripto paralarını almak istiyorlar ve bunun için de ciddi bir likidite gerekiyor. Bunları biz uluslararası piyasadan sağlayabiliyoruz likidite anlaşmalarımız olduğu için. Diğer taraftan aldıkları kripto paraların nasıl muhafaza edildiği çok önemli. Bunda da Amerika'nın en büyük custody şirketlerinden bir tanesi BitGo ile çalışmaktayız. Ağırlıklı olarak kripto paralarımız Bitco şirketinde muhafaza ediliyor. Bitco şirketin soğuk cüzdanlarında tutulan kripto paralarınız 100 milyon dolara kadar da sigortalanmış durumda. Bizi aslında diğer kripto paralardan aslında ayırt eden en büyük özelliklerden bir tanesi de bu. Uzun vadeli bir yatırımcısınız ve kripto paralarınızı aldıktan sonra bir soğuk cüzdanda tutmak istiyorsunuz. Bunu bir ledger'e koyup kendi evinizde de muhafaza edebilirsiniz ama herhangi bir sigorta kapsamına girmeyecektir. Biz bunu sağlıyoruz. Diyoruz.
Şimdi zaten Coinpara nedir, neden yatırım yapılmalı, bunları da detaylı bir şekilde konuşacağız. Kripto para borsalarında henüz herhangi bir regülasyon bulunmuyor ve bu yüzden de belli bir yatırımcı kesiminde bu konuyla ilgili soru işaretleri var. Aslında biraz bu soru işaretlerini cevaplayalım isterseniz. Coinpara herhangi bir denetime tabi mi? Nedir Coinpara?
Coinpara herhangi bir denetime tabi değil. Aslında açıkçası regülasyon gelmediği için hiçbir kripto para denetime tabi değil. Sadece MASAK'ın yayınladığı bir yönetmelik var. Bununla ilgili kara para aklama ve müşteri tanıma konusunda o yönetmeliğine uymak zorunda kripto para şirketleri. Şimdi Coinpara'nın buradaki artısı ilk önce yatırımcıların yönetim olarak yönetim ekibine bakması çok önemli. Biraz önce de ifade ettiğim gibi biz bankacılık sektöründen gelen bir yönetim kademesi olduğu için regülasyona alışık ve denetime alışık yöneticilerden oluşmaktayız. Burada kendi öz denetimini Coinpara yapmakta, bağımsız denetim şirketleri tarafından kendini denetletmekte. Bunlardan bir tanesi de en önemlilerinden bir tanesi varlık denetimi. Varlık denetimi ne demek? Bir yatırımcı kripto alımı için gönderdiği fiat para üzerinden aldığı kripto paraların aslında şeffaf bir şekilde Coinpara'da görebilecek. Yani gelen TL fiyatlar Coinpara'da ne kadar, bunlarla ilgili hangi kripto paralar alınmış, bunların bilanço içerisindeki yerini görebilecekler. Bunlar şeffaf bir şekilde biz yayınlayacağız. Bu çok önemli adımlardan bir tanesi. Diğer konulardan bir tanesi de biraz önce yine ifade ettim. Bitco'daki soğuk cüzdanlardaki tutulan asetler nerede tutuluyor? Soğuk cüzdanlarda mı tutuluyor? Sıcak cüzdanlarda mı tutuluyor? Bunların hepsinin şeffaf bir şekilde açıklayacağız.
Evet, şimdi regülasyon konusu hala tartışmaların odağında. Sizin bu konu hakkındaki görüşleriniz nedir? Yani küresel bazı kapsayıcı regülasyonlar hem kripto para borsalarına hem de kripto varlıklara nasıl bir yansıma sağlayacaktır?
Regülasyonların gelmesi tabii ki fayda sağlayacaktır. İnsanların güveninin artması açısından gerçekten önemli.
Bunu aslında aracı kurumlarla bağdaştırabiliriz. Ve yakın bir zamanda da geleceğini düşünüyoruz. Bununla ilgili çalışmalar da devam ediyor. SPK tarafından mı denetleneceği, BDDK tarafından mı denetleneceği. Bu denetlenme kapsamında regülasyonun gelmesi sektör için çok olumlu olacaktır. Ama bu gecikme de şu anlama gelmiyor. İnsanların kendini riskli pozisyona almaları konumuna getirmiyor. Çünkü öz denetimini yapan şirketler zaten bu güveni sağlıyorlar. Bir regülasyon varmışçasına Coinpara zaten kendini regüle edecekmiş gibi çalışmalarını bu şekilde yaptı. Kara para aklama, müşteri tanıma süreçleri, bunlarla ilgili iç prosedürler hepsi de oluşturulmuş durumda. Birçok uluslararası şirketle bu konuda çalışılıyor ve bunlarla ilgili denetimler yapılıyor.
Şimdi tabii şu anda yeni bir alan bizim için. Sizce kripto para borsaları nasıl olmalı?
Kripto para borsaları nasıl olmalı? Yatırımcılar bir kripto para borsasını seçerken şunlara dikkat etmeli. Aslında yapılan iş bir finans, bir bilanço yönetimi. Arkasındaki ekibin ne olduğuna gerçekten bakmaları gerekiyor. Şeffaf olup olmadığına bakması gerekiyor. Altındaki teknolojilerin ne olduğunu bilmesi gerekiyor. Bunları açacak olursak da mesela merkez kayıt kuruluşlarında, pay piyasalarında kullanıcı sayısı 2 milyonun biraz üzerinde ama kripto piyasasındaki kullanıcı sayısı 6 milyonun üzerinde bir kullanıcı sayısı var. Bu aslında alışılmış rakamlar değil. Ciddi teknoloji isteyen ve emirlerin eşleşmesi için ciddi bir altyapıya ihtiyaç duyuyor. Bunların sağlanması çok önemli. Bu yüzden de altyapı çok önemli. Kripto para borsalarının hangi token ve coinleri listelediği çok önemli. Çeşitlilik çok önemli arz ediyor. Likiditeyi söylemiştik zaten. Likidite de çok önemli. İstediğiniz zaman ürüne ulaşabilmeniz lazım ve likiditeyi sağlamanız gerekiyor. Bunu sağlayıp sağlamadığına bakmak gerekiyor. Herhangi bir problem olduğu zaman 7/24 geri dönüş sağlayabiliyorlar mı? Herhangi bir iletişim var mı? Bu çok önemli. Ve kripto paraların muhafazası, sürekli tekrarlamak istiyorum. Ve kripto paraların nasıl muhafaza edildiği çok önemli.
Evet, şimdi altını çizerek bahsettiğiniz bazı konular var tabii ama borsalarda neler hayati önem taşıyor? Nelerden mutlaka kaçınmak lazım? Nelere dikkat etmesi gerekiyor yatırımcıların?
Şimdi sadece bu risk yönetimi de önemli. Sonuç olarak kripto paraları dolar üzerinden fiyatlanıyorlar ve TL fiyat üzerinden siz aslında alımlarınızı gerçekleştiriyorsunuz. Kripto para borsalarındaki yönetim tarafının, hazine tarafının kuvvetli olması lazım. Risk yönetim tarafının kuvvetli olması lazım. Bunları yönetebilecek finansal okuryazarlığı olan insanların yönetimindeki bir şirket olması gerekiyor. Bunlar çok önemli. Ve gerçekten aracılık eden, pozisyon almayan, alım satımlara aracılık eden bir kurum olması gerekiyor.
Bu arada kripto para borsaları da çeşitlilik sağlıyor. Onlarca ülkede pek fazla farklı borsa var. Haliyle yatırımcılara da seçim noktasında tercihlerinde kararsızlık yaşayabiliyorlar. Bu noktada yatırımcılar kripto para borsası seçimlerinde nelere dikkat etmesi gerekiyor bu kararsızlık noktasında?
Yani aslında soru aslında dönüp dolaşıyor, biraz önce verdiğim cevaba geliyor.
Evet.
Bakılması gerekenler biraz önce söylediğim şeyler. Arkasındaki yönetime bakılması gerekiyor, sermayesine bakılması gerekiyor. Bu işi ehli yapabilecek bir yönetim olması çok önemli. Bunlara bakılması gerekiyor.
Aslında biraz da araştırma gerekiyor.
Tabii ki araştırma gerekiyor. Yani o güveni verebilecek bir kurumun olması gerekiyor.
Evet.
Bunu da çok hızlı bir şekilde karşı taraftan alması gerekiyor yatırımcının.
Evet. Peki şimdi kripto para borsası seçimi konusunda konuştuk. Yatırımcılar Coinpara'yı neden tercih etmeli? Biraz da bu konu üzerine konuşalım isterseniz. Coinpara'yı diğer borsalardan ayrıştıran ne?
Ayrıştıran özelliklerden en büyük özelliklerden bir tanesi bizim uzun vadeli yatırımcılara, 1 milyon dolar ve üzeri yatırımcılara stake yapma imkanımız var. Bir getiri sağlama imkanımız var. Bunun dışında dediğim gibi sigorta olanağı sağlıyoruz. Herhangi bir soğuk cüzdandaki kripto paranın çalınması durumunda 100 milyon dolara kadar bir sigorta kapsamını alma durumumuz var. OTC işlemleri için aracılık yapabiliyoruz. Bunun dışında Türkiye borsalarında yayınlanmayan, listelenmeyen 20'nin üzerinde kripto tarafımızca listeleniyor. Bunlar ağırlıklı DeFi tarafında. Ve 7/24 canlı destek sağlayabiliyoruz. Herhangi bir soru ve ihtiyaç durumunda çok hızlı bir şekilde cevap verebiliyoruz.
Evet. Peki Coinpara'da kaç farklı kripto para var? Çeşitliliğiniz nasıl?
50'nin üzerinde kripto para çeşitlenecek. Şu an için 30'un üzerinde kripto para var.
Hı hı. Peki geçtiğimiz günlerde Çin'in kripto paralara karşı yeni yasaklarını takip ettik biliyorsunuz.
Evet.
Öte yandan Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nde de kripto paralarla ilgili henüz çok fazla pozitif söylemler takip edemedik. Fakat kurumsal yatırımcının ilgisi ise gün geçtikçe artıyor.
Evet.
Bu bağlamda kripto paraların geleceğini ve evrileceği aşamayı siz nasıl görüyorsunuz?
Açıkçası zaten biz buraya yatırım yaptığımız için biz gayet olumlu görüyoruz. Çin'in 2013'ten beri neredeyse bu 14. kripto parayla ilgili olumsuz haberleri ve bununla ilgili baktığımız zaman da bu haberlerden sonra 90 gün içerisinde bir ortalaması çıkardığında %53 gibi aslında kripto paraların yine yükseldiğini görüyoruz. Çin tabii ki büyük oyunculardan biri ama Çin'in bu tavrına karşı Amerika'da çok ciddi bir şekilde kripto paraları savunuyor ve mining tarafında da çok ciddi yatırımcıları teşvik edecek şeyleri var, davranışları var. O yüzden önümüzdeki dönemlerde ben Bitcoin ve kripto paralar konusunda çok olumlu düşünüyorum. Bu yeni bir oluşum. Aslında 2009'dan beri olan bir oluşum olmasıyla beraber çok yeni, teknoloji çok yeni. İnsanların bunun adaptasyon sürecini atlattıktan sonra çok daha hızlı bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyoruz. Görüşlerim çok olumlu.
Şimdi mesela Çin'in kripto paralara karşı yeni yasaklarını takip ettik dedim. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği'nde de kripto paralarla ilgili henüz çok fazla pozitif söylemler yok. Buna rağmen kripto para piyasaları bu tarz haber akışlarından nasıl etkileniyor?
Tabii ki haber akışları, kripto paraları değerlendirmek için aslında şunlara bakmak lazım. Yapabileceğiniz şeylerden bir temel analiz ve teknik analiz. Sürekli bir söylem çıkması gerçekten volatilitenin oluşmasına neden oluyor. Ama bir makro olarak bakarak sadece anlık karar vermeden söylemleri bir filtre içerisinden geçirdikten sonra yatırımcıların buna göre hareket etmesi gerekiyor. Ve yıllar içerisinde bir kronolojik olarak geriden bugüne baktığımız zaman bu söylemler hiç bitmemesine rağmen Bitcoin yükselişini ve kripto paralar yükselişini devam ettiriyor. Aslında makro bakıp uzun vadeli düşünmek gerektiğini düşünüyorum. Arkasında blockchain teknolojisi var. Sadece kripto paralar olarak da bakmamak gerekiyor. Kripto paralar sadece blockchain üzerine yapılmış bu uygulamalar. O yüzden bence biraz ufuk sahibi olup geleceğe dönüp yorumlamak daha doğru olur.
İleriye dönük düşünmek lazım diyorsunuz. Peki Coinpara olarak bu geleceğin neresinde kendinizi görüyorsunuz? Uzun vadeli planlarınızı nasıl bir taslağın üzerine oturttunuz?
Bizim en büyük hedefimiz doğru hizmeti verebilmek, çok şeffaf olabilmek. Kripto para yatırımcılarının bu hızlı ekosistemdeki güncel haberleri paylaşıp bilgilendirilmesini sağlamak. Çünkü blockchain ve kripto paralar coin paranın Uzun vadeli gelecekte daha da büyüyeceğine inandığı için bir katkı da sağlamak istiyor. Ve önümüzdeki dönemlerde Coinpara büyüdükçe de dünyadaki ve uluslararası sektörlerde kendine yer edinmeye çalışacak.
Mesela çok yatırımcılara bu noktada neler tavsiye edersiniz? Aslında çok hızlı yükselişler ve düşüşler oluyor. Bu noktada nasıl bir yol izlenmeli?
Şimdi açıkçası insanların bu volatilitede de bir panik içine girmemesi gerekiyor ve yatırımcıların kısa vadeli bir yatırım olarak düşündülerse gerçekten tasarruf olarak tuttukları bir meblağla kripto para sektörüne girmesini söyleyebilirim. Çünkü volatilite yüksek olduğu için siz bu volatiliteye yakalanabilirsiniz ve ondan sonra ihtiyacınız olan bir kaynağı bozmak zorunda kalırsınız ve zararla çıkabilirsiniz. Ama orta ve uzun vadede bir bakış açısı olursa hiçbir zaman kaybettireceğini düşünmüyorum.
Hı hı. Şimdi kripto borsası olarak varlığınızı sürdürüyorsunuz ama kripto varlıklar geniş kapsamlı bir alan. Siz Coinpara olarak bu yeni sistemde başka alanlara yönelme olacak mı?
Şu an hali hazırda faaliyetlerimiz dışında herhangi bir şey yapmayı düşünmüyoruz. Ama DeFi tarafı tabii ki gelişmekte ve geleneksel finansı da tehdit etmek durumunda. Tabii ki takip edeceğiz. Dinamikleri her zaman bakacağız. İleride neler olacağını açıkçası sürekli, sürekli, evet.
Sürekli gelişen bir piyasa değil mi? Sürekli bir takip alıp takipte kalıp yenilenmek de gerekiyor, değil mi?
Ve sürekli de aynı şekilde sizin de buna cevap vermeniz gerekiyor. Gelişmeleri birebir takip etmeniz gerekiyor. Coinpara olarak da bunu yapacağız.
Peki belli başlı kripto para borsalarının kendi kripto paraları var. Sizin Coinpara olarak borsanıza ait bir kripto paranız var mı?
Hayır, herhangi bir kripto paramız şu an için yok.
Peki ilerleyen zamanlarda böyle bir oluşumun içinde yer alabilir misiniz?
Şu an ona cevap verebilmem için net bir karar alınmadı ama şu an için söyleyebilirim ki düşünülmüyor.
Herhangi bir çalışmada sürdürmüyorsunuz.
Şu an herhangi bir çalışmamız yok.
Peki NFT teknolojileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
NFT'de evet, yani çok ilgi gören ve NFT kripto paraları da muazzam derecede değerleniyorlar. NFT'ye bakış açım olumsuz olamaz tabii. Çünkü dünyada ciddi bir ivme yukarıya doğru kazanıyor.
Evet.
Yani <laughs> kişisel olarak baktığım zaman da ama Ben daha çok DeFi tarafında işlerin değişeceğini düşünüyorum. NFT'nin şimdilik bir yani hızlı yükselişinin nedenlerini pek bir yere bağlayamıyorum. En büyük beklentimiz bizim DeFi tarafında. Ondan dolayı da ağırlıklı DeFi kripto paralarını borsamızda listeledik.
Peki DeFi'de hangi çalışmaları yürütüyorsunuz?
DeFi içerisindeki kripto paralar dediğim gibi Compound işte olsun, Baker olsun, işte Sushi, Uniswap olsun, bunun gibi kripto paraları listeliyoruz. Merkeziyetsiz finansın büyüyeceğini düşünüyoruz ve bundan dolayı da ağırlıklı değer kazanacak kripto paraları da CoinPara'da listelemek istedik.
Peki çok teşekkür ediyoruz Ali Onur Boztepe yayınımıza katıldığınız için, değerlendirmeleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kısa bir aranın ardından devam edeceğiz değerli izleyiciler.